Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Tamam, sen rahatına bak. Ben Urfalı kardeşiniz. O an geldi. Kaportacı Mehmet'in yanında. <laughs> Hoppa, bir sene sonra. Arkadaşlar
Bir kahve içeydik İsmail evet.
tam kahveyi ben içtim. Ya yanımızda temas yasak.
Ya.
Bir metre babacan.
Sıkıntı yok.
Baba memleket.
İşe devam. Durmak yok.
Ya şu korkanlara bir şey desene babacan ya.
Ya tabii normal yani olacak.
Tamam onu anlıyorum da ama her korktuğumuzda da bir Allah'a çağırıyoruz değil mi inşallah?
Normal. Evet, gerçekten sıkıntılı bir durum var. Tabii bu bizim için bir uyarı, bir imtihan.
İmtihan.
Allah Teala inşallah bugünlerde geçirmemizi
Maşallah yüzüne nur gelmiş babacan.
her zamanki halimiz elhamdülillah.
Yok yok vallahi diyorum yani arkadaşlar, babacan bu arkadaşın bir imajı var. Bir saç uzatıyor, bir sakal uzatıyor. İkisini bir arada da yapıyor. Kardeşim candır. Kardeşim kendini biraz tanıtır mısın? Ondan sonra kuşları bir yapalım.
Ben Mehmet Coşkun, Konyalıyım. Utrecht'te yaşıyorum. Kaportacıyız. Kaporta boya işleri yaparız. Ya işte böyle.
Arkadaşlar arabada sıkıntı varsa, arabaya ihtiyacınız varsa kardeşimin şeyin iş yerini yapıştıracağız. Gerçekten işler durgun ama Allah kaza bela vermesin. Eğer bir şey olursa da kardeşim burada şey edebilir. Babacan ne tür kuşlarımız var?
Efendim abi. Abi bizimki oyun kuşu.
Tamam.
Ballı, dumanlı, Arap, miski, beyazımız var. Bunlardan besliyoruz.
Hangi yörenin babacan? Yöre var mı yani?
Abi bir yöre olarak bilmiyorum da ustalarımızın, yani Nazım olsun, Yahya abi olsun, Eyüp abim olsun, onların kuşlarından beslemeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Eyvallah.
Yabancı kuşum pek yok. Bu arkadaşların kuşları. Hepsi büyük benim gözümde. Büyük ustalar. Allah razı olsun hepsinden.
Eyvallah.
İşte ben yani bunları besliyorum. Kendi yavrularım var. Kendi kuşlarımla eşleştirmelerimde kuşlarımız var. Güzel kuşlarımız çıktı.
Evet.
3 senedir ben burada emek veriyorum bunlara.
Ama herkes diyor
3 sene oldu ben burada bu kuşları buraya getirelim.
evet. Evet. Evet.
Ya çok diyebiliyor derler ama ben seviyorum çok kuşu. En azından vaktimiz ve zamanımız olduğu için şöyle iş yerinde çalıştığımız için ben içeride çalışırken 2 tane kuş atıyorum.
Evet.
İşime geri devam ediyorum. Bir sıkıntı olmuyor. Hani akşam gidip evde kuş uçuracağız derdimiz yok.
Evet.
Allah'a şükür.
O avantaj var.
Pavilyonumuzda uçuruyoruz.
Evet.
Hafta sonları arkadaşlarla beraber, Neco ile beraber uçuruyoruz. İşte biz Neco ile beraber yapıyoruz.
<laughs> Biliyorum ya, evet.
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 Öyle işte.
Ama herkes senin için diyor, o bizden daha usta oldu diyor. Şimdi sen niye bu kadar mütevazilik yapıyorsun?
Ya şimdi onlar ya gerçek şimdi Eyüp abim olsun yani dört dört kuşlar var.
Arkadaşlar gerçekten
Nazım olsun dört dört kuş.
10 numara.
Yahya abim keza öyle.
Eyvallah. Evet.
Gerçek adamlar onları tanımaktan ve onlar arkadaş olmaktan, aynı yerde kuş beslemekten gurur duyuyorum.
Eyvallah babam. Buradan ayrı ayrı selam olsun abilere.
Hepsi mesela.
Demek ki Şimdi Neco?
Neco'nun 10 numara kuşlar, hele erkekleri var abi. Hangi dişiye vuruyorsan oynuyor abi. Ama işte kaplan abi.
Neydi bunların lakabı? Kaplan mıydı? Kaplan.
Allah razı olsun. Güzel kuş oraya kümesi bıraktıktan sonra bana kuş getirdi işte. Hediye etti.
Evet.
Vurduk, güzel dişilerimize vurduk. Güzel de yavrular aldık. Hangi dişiye vuruyorsak yavru alıyoruz.
Fark etmiyor değil mi babacan?
Yok abi gerçek. 3 tane erkeği var. Harika erkekler yani. Vallahi.
Orada mı şimdi burada mı?
İkisi bende.
Tamam.
Biri yine aynı şeyde.
Burada kalsın bence, o kümes yeni ya. Yok orası yeni ya. Belki bir sıkıntı olabilir babacan.
Yok orada değil, evimde zaten.
Ha tamam.
Evet.
Çatıda değil mi?
Evet.
Tamam.
Yok zaten aldığı yavrular da buraya getirin.
Değil mi?
Tabii.
O zaman şöyle açabileceğimiz bazı bir şeyler var mı? Nerede? Şöyle açalım o zaman. Bir şeyler söyle.
Abi şurada tek aldığımız kuşlarımız var.
Anlatalım kuşlara.
Bir de buradan aldığım yavrular var.
Evet.
Burada az kuş olunca burada 1, 2, 3 çift, 1, 2, 3, 4 çiftim vardı. Buraya da yavrular atmıştı. Yavru almadım bu sene.
Evet.
Aldım yavru hepsi şu. 13, 14.
Allah Allah.
Ya aldım yavru bunlar bu sene.
Geçen sene baya bir he?
Geçen sene çoktu çünkü bunları hep eleme usulüyle çıkarıyorum.
Evet. Evet babacan. Ha, eledin yani.
Şu
O kadar eledin diyor.
abi şimdi bunları gördük.
Ha.
Bunların anasını da babasını da gördük.
Çünkü senin uçum oradaydı.
Gördük abi.
İlk yavrulardı bence.
Evet. Yok burada zaten bunlar daha yeni yeme düştü.
Tamam.
Yani yeni. Bunlar daha yeni kuşlar. Çıkarlarsa görürüz.
Tamam bak. Tamam.
Bunların anasını da babasını da uçurduk. Yatık kuş yok. Hani gördüğüm kuşları eşledim. Gördüğümüz kuşlardan yavru aldık. İnşallah oynayan yavrular da oldu içeride.
Maşallah baba.
Önceki yavrular, önceki kardeşlerinde.
Evet babacan.
Şurada bir çift damızlık var. Şurada bir çift damızlığımız var. Bir de burada bir çift damızlığı. Aldığımız yavrular bunlar. 3 kuşumuzdan bir tane de orada var. Gerisi dişi erkek ayırdık.
Bu altta Kayseri kuşu vardı beyaz. Ben videoları izledim gelmeden. Hazırlıklı geldi.
Onlar burada da halen burada.
<laughs>
Biri içeride.
Evet beyaz şey vardı orada. Kayseri kuşu vardı. Biri Talip'ten gelme dediydin.
Aha aldım. Evet.
Oğlum öyle bir şeydi galiba.
<laughs> O biri orada. He, öyle bir şey yani öyle.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Videoya bakınca öyle bir şey hatırladım ben.
Tamam. Doğru.
Ben bir
Dişinin biri şeydi. Cihan'da.
Evet.
Dişinin ikinci dişi bende burada.
Cihan doğru söylüyorsun.
Cihan'da.
Evet.
Talibe vermedim, Cihan'a verdim.
Ha.
İşte aldık. Orada beyazlarımız var. İşte yavru yumurta gösteriyoruz. Onları uçuracağız. Altlarına normal yumurta sürüyoruz. Yavru görsün diye.
Babacan bu böyle hep bütün sene buradan alıyorsun değil mi yavru? Yani bunları değil.
Abi buradan işte bunları bildiğimiz için bundan alıyorum.
Yo istirahat ediyor mu? Yani birkaç yavrudan sonra ayırıyor mu bunları?
Tabii.
Yoksa yani bazıları gerek mi?
Yok al. Bunun ilk yavrusunu alacağım. Onun ilk yavrusunu alacağım. Şunlardan çoğaltacağız.
Tamam. Onlar ne babacan?
Bunları çoğaltacağız. Bunlar işte Neco'nun kuşlarında. Dişi benim, erkek Neco'nun kaplanlarında.
Erkek bu mu?
Erkek şu. Sarı kafa. Şu dişisi de yumurtada yatıyor.
Tamam.
Ya iki tane yavrusu var burada.
Bu mu kaplan oluyor? Yani ha tamam.
Kaplan kardeşi bu.
Öz kardeş değil mi?
Aynı. Öz kardeşi. Bu da öz kardeşi işte.
Ben onları benekli biliyorum. Böyle sanki ha
Biri miski. İkisi miski, biri kaplan.
değil mi?
Evet.
Ya tamam o zaman ben mi karıştırıyorum? Çünkü video yolladı.
Abi ben bunların nasip olmadı. Bunların ilk yavrusunu, ilk iki yavrusunu atmacaya verdik ama harika kuşlardı. Gerçek yani gördük abi.
Gördün değil mi babacan?
Aynı şekilde yine anneyi babayı bir daha işledik. Bu yavrumuza, bu iki yavruyu aldık.
Kendilerine baktırmayı mı tercih ediyorsun babacan?
Tabii abi sorun yok.
Değil mi her zaman?
Şimdi önemli olduğu için iyi bak büyüsünler.
Evet.
Buraya hiçbir kuş girmiyor. Fare girmez. Kesinlikle tüm kapalı hiçbir şey girmez.
Yüksek. Değil mi?
Keza orası öyle. Burası dişileri.
Bakalım bak.
Bunların yavruları işte içeride. Bunlar önceki 6-7 aylık 8 aylık yavrularını uçuruyorum ben bunların.
Baya bir kuş azalmış usta ya. Vallahi var ya burası kuş yuva.
Yeni veriyoruz abi şimdi.
Değil mi? Bana mı öyle geliyor burası?
Hani değer veriyoruz. Bir de hani sadece bulunsun demiyorum. Bulunmuşken iyisi olsun diyorum. Onun emeğini veriyoruz.
Eyvallah.
Sağ olsunlar Neco ile birlikte güzel bir şey yapıyor.
Sen baya bu Neco'dan beraber mi yapıyorsun bu işi o zaman? Yani yapıyorsun yanlış.
Neco şimdi orayı bırakınca Neco buraya kuşlar verdi bana.
Evet. Evet.
Ya hem beraber hem burada arkadaşımız neticede.
Yani yok.
Büyüdük burada.
Yo on numara bir kardeşimiz de yani beraber baya bir yapıyorsunuz yani.
Beraberiz. Beraberiz. Tabii yani o biliyor hangi kuş uçuracağını ben sormama gerek, söylememe, o bilir zaten. Ben olsam da olmasam da uçuracağı kuşu bilir o.
Şu kuş anlayışı çok yüksek bir yani bir derecede bir arkadaşımız ha.
Yine de
Böyle bazen bize iş atıyor. Bu kuştan iş çıkar mı diyor. Bir takla falan atıyor. Hayvan kızışmış falan. Lan diyorum Neco ayak çekmiyorsun. <laughs> Eyvallah.
Neco az sever. Az sever. Benimle çok tartışırız. Mehmet abi eleyeceğiz. Lan eleyeceğiz tabii, görelim ya. Yavruyu bir görelim, yumurtayı bir görelim. Kuş ne ya? Biraz sabır da istiyor.
Evet. Evet.
Ya benim tek tahammül edemediğim kuş sağa sola attı mı ben biter benim. İstediği kadar var ya fizan açılsın.
Değil mi?
Abi kalktığı yere inecek kuş. İlk aradığım şey benim. Tamam oyunlu kuşlar ama kalktığı yere de inecek abi.
Tamam.
Akıllı kuş odur.
Başka usta? Başka?
Burası erkeklerimiz.
Tamam başka? Konacak başka ne özellikler lazım usta?
Ya zaten diğer özelliklerini herkes biliyor. Saymaya gerek yok.
Yok yani sen normalde nasıl?
Bak ben kuşta aradığım kuş kalktığı yere inecek ilk etapta.
Ne? Evet. Tamam.
Ama tabii bunun yanında ses de lazım, metraj da lazım, takla da lazım ama ya uçacak, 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 güzel hareketler yapacak.
Tamam.
Yarım saat 45 dakika şurada eşinle dostunla oturmuşsun, seyredecek.
Evet.
Gitti kuş kayboldu. Sevmiyorum abi. Gelip benim damıma bile konmaz kuş. Uçurduğum kuş yere inecek. Haydi en fazla gelir kümesimin damına atar. Ona amenna.
Evet.
Ama kuş yere inecek abi. Benim aradığım özelliklerin en büyüğü odur. Oyun kuşunda zaten düz kuş her yere iner. O sorun değil.
Eyvallah.
Hani zorluyor ya artık belli bir zamandan sonra kuş.
Eyvallah ustam. Yok şimdi bazı kuşçu der ki benim kuşum bir saat uçsun. Bazısı der bol taklalı.
Abi
Bazısı hani normalde değil mi?
ya zaten standartları herkes biliyor. Bunu saymaya gerek yok.
Yok.
Kaç metre gidecek, kaç dakikada bir gelecek.
Senin buradaki kuşların özelliği tamam. Bu tamam bunların özelliği ustam.
Bunlar geliyor zaten. Sıkıntı değil.
Senin beslediğin, bunlar beslediklerinin özelliği babacan.
Bunlar sıkıntı değil.
Bu senin beslediğin yani 5 aşağı 3 yukarı 5 aşağı nasıl yani uçuşları falan bunların?
Abi yüksek uçarlar genellikle benim kuşlarım.
Evet.
Yüksek uçar. Sıka girmezler. O özellikleri var. Allah'a şükür yani çoğu yavrumda ben sık görmem. Ahmet. Müşteriye bak. Yani üzmezler. Açık söyleyeyim üzmezler. Çok uğraştırmazlar. Bazı kuşlar var çok erken taklayı çevirir. Sıka girmeden. İki şap şap yaparlar. iki bel kırarlar. Ondan sonra taklayı çevirirler. Kendini sinek. Ya bırak atmacayı biz sinekte bile kuş kaybediyoruz. Bir daha göremiyoruz kuşları.
Ben şahit oluyorum.
Yani
Babacan'ın kuşları gerçekten evet.
ondan sonra iyi ciğer açması lazım kuşların. Onlar var benim kuşlarımın özelliğinde. Ya işte hepsi seferli kuşlardır. Böyle boş kuş yoktur. Ben eledik sıra eliyorum. Yani çok ama neyin ne olduğunu az çok çözdük yani ustaları.
Evet. Usta ama sistemi tam oturtmuşsun ya.
Erkekler bunlar abi.
Evet.
Burada uçan kuşlarımız da vardı. Nazım'ın, ondan sonra Eyüp abimin, Zafer'in kuşları da var burada. O iyi dediği bizim Zafer abi olur, bizim hemşerimiz.
Zafer. Evet. Evet. Aa, tamam.
Onun kuşlarından var.
Belçikalı bizim Zafer değil mi?
Selam abinin kuşları var. Harika kuşlar. Gerçek Selam abi hediye etti bize. Sağ olsun. Kendi kuşlarımıza eşleştirdiğimiz kuşlar daha iyi bir randıman aldık.
Tamam.
Hem kuş yerine sadık hem de ateşli.
Evet.
Taban taklalı, ateşli, metrajlı kuşlar.
Mehmet, Belçika'daki Zafer mi?
Evet.
Ha tamam o zaman.
Zafer abi.
Hangisi? Hangi kuş?
Şu çakmaklı.
Evet.
Erkeğimizin biri de neredeymiş lan? Ha şu yerdeki. 1, 2.
Uçurdun mu babacan onları?
Abi ikisini de şöyle uçurdum. Ben bunları hani uçurmadım. Bana dedi zaten uçmaz dedi.
Evet.
Ama ben burada geri gel. Ben hiç makaslamıyorum çoğunu.
Hı hı.
Bantlamadım, alıştırdım. Birkaç sefer kalktılar, indiler.
Evet.
Abi ham kuşlar yarım saat 45 dakika zor uçurdum. Yani indiremedim kuşları. Oyunlu kuşları ya.
O derece, o derece.
Hele şu çakmaklıyı bir gördüm. Ya bir saat ham kuş ya yatmış kuş ya 6 ay yatmış. Benim burada kaldı bir saat indiremedim. Kuş geliyor geliyor deniyor. Geliyor geliyor deniyor. Onu hatta geçen bunu ihaleye götürdüm. Adamlar para vermiyor. Ya ben gördüm yavrusu da içeride onu da gördüm yani.
Hangisini ve götürdün?
Şunu ya şunu.
Niye?
Ya azaldayım dedim.
Evet.
Neticede para verdik yani.
<laughs> Tamam doğru bak.
Abi azaldayım dedim. Bir yerden bir şey var.
Eyvallah.
La götürüyoruz kuşları. Vallahi ya. Azaldayım diye götürüyorum. Kötü olduğundan değil yani. Vallahi kötü olduğundan değil.
Eyvallah baba. Eyvallah.
Yeminle atıyorum yani.
Niye sen bu fobi geldi sana? Sen normalde kuş doluydu burada babacan, ne oldu? Ne oldu?
Yok abi böyleydi zaten.
Yok tamam da sen bir ara bayağı kuş vardı.
Bak ben şu dişi, şu erkek, şu dişilerini, şu erkeklerinden yavru çok aldım. Tamam mı?
Evet.
Hem uçurduk.
Hem de baktık yani ne yapacaklar, ne edecekler. O sen o ana denk geldin. Çok ya bak burada 20 tane, burada 20 tane, 40, 40 bunların bir yavrularının olduğunu düşün.
Evet. Evet. Ya ben o ya evet ya ben bu şey ne?
<laughs> Yani o yüzden sen o zaman o sezona denk geldin.
O şey karışma kuşu ne ustam?
Gel. Hangi?
Onu söyle hele bir, o gri renkli ne?
O posta mı o ya? O çok güzel ya.
Po vallahi maşallah yani çok güzel bir
Onun dişini kaybettim ya. Bunlar posta mı? Dişisi vardı. Kar yağdı o. Rengi hoşuma gidiyor.
ha
Kar yağdı rengini severim ben.
evet.
Bir tane burada New Kind'da postacı var. Ondan aldıydım. Çok güzel yavruya bakar. Önüne gelen yavruya kusuyor.
Problem yok.
Dişi olmayınca boşta duruyor. Erkeklerin yanına.
Öyle var ya, öyle lazım he kuş gerçekten böyle.
Abi önüne hangi, kendi yavrusu hariç önüne hangi yavrusu vardı mı kusuyor. Gerçek güzel bakıyor.
Eyvallah. Şuş.
Ama çok kötü. Normal güvercini eş almıyor.
Babaca almıyor.
Almıyor abi.
Vay be.
Vallahi.
Asilmiş o zaman ha.
Bir tane atayım dedim. Kızgın bir erkek var. En azından dişi vardı. Bir atayım dedim.
Evet.
Ya hayvan 2 günde öldüreceğiydi neredeyse. Hemen aldım yani.
Yok.
Almıyor eşi, almıyor.
İlginç.
Almadı artık. Ben de bir daha başka bir dişi koymadım.
Posta atsan alır mı sence?
Bu bir tane renkli bir posta bulayım diyorum.
Alır mı?
Aynı renginden. Denk gelmiyor. İnternette bakıyoruz da. Ya olsa da olur, olmasa kendisi.
Eyvallah.
Fazla fazla yavru almadığım için gerek duymuyorum şu an.
Eyvallah. Baba
Şurada
bu kümes oradaydı.
oradayım. Şunlar da son yavruyu yumurtaya gösterdim işte. Uçurduğumuz kuşlar. Şurada tek aldığım var. Burada daha tek aldığım yok. Bunlar işte yeni yeni teke düşecek kuşlarımız var içinde.
Arkadaşlar kardeşim gerçekten bu işi profesyonel yapıyor. Görüyorsunuz zaten. Yani kuş her şey yani sistematik yani burada. Yani ayırıyor, dişi erkek kusturuyor. Gerçekten 10 numara. 10 numara babacan. Vallahi ne diyeyim baba. Vallahi bak emeğine sağlık.
Şu kaplanın yavrusu, Necati'deki kaplanın yavrusu.
He. Evet.
Şu aşağıdaki.
Kıyamıyorsun uçurmaya, o derece oldu ya.
Yo yo uçururum, uçururum.
Tamam.
Abi ben acımam kuşa abi. Biz var ya.
Acıman.
Ya şöyle acımam hani.
Evet.
Neyse yapacak abi. Görevini yapacak. Görevini yapmaz. Biz burada süs kuşu beslemiyoruz neticede. Oyun kuşu besliyoruz. Gel gel.
Eyvallah baba.
Açalım şöyle içeri.
Tamam. Tamam.
İşte oyun kuşu besliyoruz. Onun için de <laughs> emek vermek lazım. Yani ne bileyim ya. Vay atmacalar. Ya zaten bizim atmaca biliyor. Şurası. Bizim atmaca yuvası burası.
Ya.
Biz ne kuşlar çıkıyor da Allah şükür yine elimizde tutabiliyoruz. Elimizde tutabiliyoruz kuşlarımızı. Hani 10 taneden 3 yavru bize kalıyor. Ha bu giden 7 ne nasıl bilmiyorum artık. Kimini havada sinekte alıyor, kimini oyunda alıyor. Kimini şurada uçarken alıyor.
Ya bence
Ya şimdi bunlar ne abi? Benim bak köklerimin bir tarafı Yahya abimin, bir tarafı Nazım'ın. Çakmaklımın ceza öyle. Beyazların bir tarafı Nazım'ın. Arapları ben Türkiye'den getirdiydim Arapları. Konya Arabımla.
Evet.
Ama dam üstü ha, öyle havacı değil.
Tamam.
Yani öyle miskiler belli ki Necati'de. Bunlar işte uçmuyorlar şu anda.
Sen de amiri takımını kurmuşsun babacan.
Vallahi bilmiyorum abi.
Yo yo gerçekten diyorum yani ilk bak birincisi evet.
Oldu mu? Seviyorum abi. Ne yapayım şimdi?
Evet.
Hani diyorlar ki çok kuş ya, çok güzel bir özlem var biliyor musun? Uzun süre yapmayınca bende bir özlem oldu.
Tabii. Tabii.
Hani 6 ile başladım. Şimdi 130 tane kuşum var aşağı yukarı.
Maşallah diyelim.
130 tane ama işte eleme eleme şey yap.
Babacan o büyük kümes merak ettiler geçen sefer. Orada ne var babacan?
Orada da bunların aynı yaşlarındaki kuşlar var.
Anaçlar.
İşte 8-9 aylık.
Tamam. Tamam.
Bunlar çoğu bir yaşına girmedi daha.
Tamam.
Onlardan var. İşte kimisine yavru gösteriyorum. Tüylerini düzdürdük. Yavrularını görsün, yumurtaya yatsın, kussun.
Pis mi içeri? Orada pis mi?
Ondan sonra ne varsa kovalayacağız.
Pis mi içeride?
Buyur.
Oraya bakabiliriz mi?
Bakarız ha.
Tamam. Bir bakalım. Geçen sefer çok merak etmişler.
Geç.
Baba şimdi az olunca var ya temizliği de az oluyor babacan. Yani yok.
Abi az da değil aslında da kümes çok olunca ondan öyle oluyor.
Evet. Yok, evet.
Yaydım ya. Az değil. 130 kuş az değil. Buradaki yavrular formaliteci abi. Öyle şey yavrular. Çıkaracağım onları. Bunların hepsi yavru görsünler. Şunları ben.
O ilk defa duyuyorum. Formalite çaba.
Vallahi.
<laughs> Bu nasıl bir şey be bu?
Yok abi yani. Abi önce kendileri bir şey yapacak. Ben bunların yavrusunu yani yem besle, su besle yani külfiyet.
Tamam. Şöyle geçelim.
Fazla yavru yok zaten burada. Kendi kusturmak için
Bunlar bakıcı mı yoksa anaç mı?
çıkardım. Yok abi bakıcı bunların hepsi uçacak. Bak bu ekelerin hepsi uçacak.
Tamam.
Eke dedim daha bunlar bir yaşını doldurmadı.
Tamam.
Ne diyeyim sana 6. ayın, bu sene geçen sene 6. ayın, 7. ayın, 8. ayın yavruları bunlar.
Evet.
Yavru yumurtayı abi tülek zaten birinci yağda tülek vallahi bitmedi ya. Geç alınca yavruyu tülek zamanı uzun sürdü.
Evet. Evet.
Bir de bunlara mesela şu kuş mesela yavruyken ne biçim başladıydı? Bak daha yeni bak. Dün kontrol ettim daha bak. Bitirmemiş abi. Bak bitirmemiş.
İşte
Düşün yani. Seferli kuş. Başladıydı daha yavru yumurta görmeden sefere başladıydı buraya.
bu mu babacan?
Bak abi. Daha yeni bak. Şurada bir tane eksiği var. Bak, bugün yarın tamamlamış. Kısaydı şurada. Bak şurası daha kısa bak. Abi ben bitirmeden bunu kurutmadan salmıyorum. Hani patladı. Çünkü bu da kaplanın yavrularından. İçerideki miskenin yuva kardeşi.
Evet.
Necati'de.
Evet.
Bunlar şu Necati'de. Ana işte buradan alıyoruz da Necati'nin erkeklerinden. Mumski. O erkek başka bir erkeğinden. Öyle işte kardeşim ya. Gel istersen çıksın.
Dur şu kümesleri ben bir tek tek böyle bir bakacağım babacan. Şöyle.
Arkadaşlar gerçekten kardeşimizin çok emeği var burada. Onu da diyelim. Burcu burcu içeri ya. Gerçekten helal olsun. Vallahi bak. Burcu burcu. Yani gerçekten burcu burcu ya.
Ben bunları yemledim abi. Yani standart bir şeyini yaptım burada. Zaten ben bunların yavrusunu alıp da uçuracak derdinde değilim. Bunlar sadece yumurta yavru görsünler diye bu alttaki yavrular.
Evet.
Hepsini yani uçuracağım kuşlar. Şurada iki tane sarı, şunlar eke. Şu beneklimle şu miskim gördük.
Evet.
Şu erkekler yeni olduğu için hani dişi az olunca dedim buraya atayım dedim. Hem iyi bakıyorlar yavruya.
Evet.
Maksat erkeklere yumurta göstermek. Öyle işte.
Helal olsun babacan. Helal olsun.
Zaten fazla bir yavru yok. Şu var, iki var. Onları zaten hepsini ya birine hediye ederiz ya birine çıkarız. Yani gördüğüm kuşlar ama. Yani ufak ufak başladı. Eledim, eledim. Buraya kadar geldik. Çok atmacaya verdik.
Baba emeğine sağlık. Gerçekten yani kuş bakmak kolay zannediliyordu ama çok emek isteyen bir şey.
Tabii, tabii emek istiyor. Seveceksin abi.
Zahmet.
Sevmedin mi olmuyor.
Ha, yani bu sevmeden böyle kuş almaya da kalkmayın arkadaşlar. Yani 2 gün sonra gerçekten hayvanlara eziyet edersiniz. Gerçekten çok zahmetli bir hobi. Hani der mi babacan?
Öyle abi.
Ha, çıkalım mı?
Öyle.
Çıkartalım mı?
Tamam.
Tamam, çıkartalım. Arkadaşlar, kardeşiniz bugünlerde siz evde oturan arkadaşlara yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Her şeye rağmen. Öyle değil mi babacan?
Aynen abi.
Yani
Vallahi ben çalışıyorum. Allah'a şükür işlerde de bir sıkıntı yok şimdilik. Geliyorlar. İşte bekliyorum.
arkadaşlar gene diyoruz babacan buranın şeyini yapıştıracağız. Araba tamiratı şey olursa normalde arabalar var. Tamirat işi falan olursa her türlü.
Orta boya bizimki. Kabinimiz var işte orada.
Hı hı. Yani gerçi boyama falan da oluyor değil mi ustam?
Tabii canım, kabin değil.
Ha bak boyama şöyle bakalım. Yani arabayı sıfırdan arkadaşlar. Hı. Bura boyama yeri. Arkadaşlar boyama yeri. Şöyle içimize çekelim de böyle <laughs> Mehmet içine çeke çeke zaten ben <laughs> elini vurma. <laughs> Babacan bu Kia neyin nesi?
Abi o Kia benim.
Maşallah.
Yeni bitirdik daha işte. Bugün Puts'tan geldi araba.
Evet.
Sattığa koyacağız.
Kaç model?
2018.
Bu biraz daha mı tozlu oluyor? 3 yaş büyük diye.
Bu HT line oluyor. Bu biraz daha şeyli.
Yani biraz daha mı?
Full bu yani.
Full değil mi?
Yok yok bunlar.
Bu kendin mi kullanıyorsun?